Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Usta geldi şu an camları söküyor arkadaşlar. Çekişle gelen çerçeveleri vuruyor ki sökesin diye söküyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan dışarıdan görüntüyü alabileceksem alacağım. Arkadaşlar bak ustamız burada görüyorsun. Gelen onları söküyor gelen gençler arkadaşlar. Usta çalışıyor arkadaşlar. Camlarının getiren de saat görmüş olduğunuz gibi aracı saati burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bakalım AYDEDE Elektrik'ten çıkacağım. AYDEDE Elektrik'ten çıktığım zamanlarda bakalım usta ne yapıyormuş. Ya biraz yani yemin ederim sesten uyandım. Camları söküyorlar diye seslere uyandığım için olabilir. Bakalım inşallah yeni camlarımız gelmişle gelmemişle diye bak gayda arabasından ne çıkarmış. İçeriye almışlar. Hadi birlikte çıkarım AYDEDE Elektrik'e. Bakalım bizim camlarımızı gelmişler. Arkadaşlar şimdi AYDEDE Elektrik ilk daha böyle yeni camları gösterecekmiş. Şuradan buradan kapıyı açıyoruz.
Metin abi Erzurumlu, Hasan abi Vanlı, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Doğru hatırlıyorum.
Ustalar gelmişler ama camları nereye koymuşlar. Takın aletleri gelmiş. Görüyorsun. Arkadaşlar camlarımız.
Yayına başladı.
Evet ya. Günaydın. Aynen.
Emir Bey günaydın.
Günaydın.
Sen odanı boşalt, o pencere orayı da sökeceğiz şimdi.
Odanın da boşaltacağız abi, kusura bakma. AYDEDE efendim anneanne. Yok üşümem, niye üşüneyim?
Abi geçsin.
Ne oldu anne, ne diyorsun anne?
Şekil abi geçsin diyor.
Çekileyim mi anne? Abi mi çekileyim anne?
Camlar var bak ellerinde.
Kafana gelmesin.
Yok kapana gelmez, niye gelmesin ya? Camlar geldi diyor. Arkadaşlar şimdi bugün videolar.
Bakın bunlar nasıl bir dağıtmışlar.
Arkadaşlar şimdi camları gelen.
Çantayı buraya getir. Biraz hemen sökelim.
Bak şimdi özel aletle ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar?
Bak.
Camları vuruyor. Önce söküyor gençler. Bak daha önce buraları çıkarmıştı görmüş olduğunuz gibi.
Kablolu mu? Kim paylaşıyor bunu?
Bak çıkardı görmüş olduğunuz gibi.
Biz ayakkabımız için girsek olmaz mı?
Ev çok toz olacak bir yan arkadaşlar yalnız. Onu da size söyleyeyim yani arkadaşlar.
Ayakkabı çıkarma. Bu şey nasıl kapatacağız?
Haberin olsun yani. Öyle diyeyim size.
Abi şuradan başlasana. Gözünü seveyim.
He?
Yandan başla, adam orada çalışıyor.
Çalışsın.
Arkadaşlar size de söyleyeyim bak ev hakikaten toz olacakmış.
Emir gelsene.
Efendim anne.
Durdur birazcık videoyu.
Videoyu arkadaşlar. Ona annesi bir videosunu durduracağım, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz üzere. Bay bay. Evet, AYDEDE elektriğe geldim adam. Arkadaşlar ben bugün videoyu kapatmam lazım, tamam mı? AYDEDE elektriği adam ustalar ne dedi biliyor musun arkadaşlar? Arkadaşlar bak burada hani bu kaloriferin üstü üzerindeki hani bu natörötör var ya arkadaşlar, natörötör. Arkadaşlar yalnız o natörötörü de kaldırmam lazım. Bak birazdan bak AYDEDE elektriği gelecekler. AYDEDE elektriğin camını sökeceklermiş. Yalnız size de söyleyeyim, haberin olsun arkadaşlar. Şimdi ben bunu tabelaya giren kablosunu da keseceğim gençler. Tabelaya giriyordu hani, şeye giriyordu hani. Şöyle bir şey hani. Arkadaşlar onu kaldırmışlar bir yere ama gençler. Allah ben de bilemiyorum arkadaşlar. Ustalar bir yere kaldırmış olabilirler arkadaşlar. Bunun kablosunu. Arkadaşlar bilemeyiz dalale. Bilmiyorum yani. Usta bir yere kaldırmış olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bak şuradan da kablosunu keseceğim arkadaşlar. Şuradan da. Arkadaşlar camlarını hazırlanıyoruz. Elektrik şurada olacak. Elektriği hazırladım, tamam. Şurada olacak, tamam. Arkadaşlar camlarımız artık sökülecek. Tableti de alayım, mouse'u da alayım. Birazdan AYDEDE elektriğe gelecekler. AYDEDE elektriğe gelecekler. AYDEDE elektriğe vuracaklar birazdan. O cama vuracak, onu çıkaracaklar. Onun yerine yeni takacaklar gençler. Tableti de her şeyini oradan kaldırayım, oradan kalksın gençler. Tableti de çekiyorum. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın. Saat kaça gelmiş bulunmakta biliyor musunuz ustalar? Saat 11.40'da gençler. Benim de çünkü uyanmam lazım. AYDEDE elektriğinin parkelerine kadar da titriyor benim arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. AYDEDE elektriğin oraya gittikleri zamanlarda ustalar videoyu açacağım. Size söz. AYDEDE elektrik yazarsan çok sevineceğim. Kendinize bakın. Görüşürüz üzere. De bay bay.